Seminya'nın Dünyası adlı kanalımdan herkese selamlar, sevgiler. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün hamuru kıyır kıyır çok lezzetli elmalı kurabiye tarifiyle geldim. Üstelik şekil vermesi de çok kolay. Uzun süre tazeliğini de koruyor. Buyurun hemen tarife geçelim. Kurabiyemizin elmalı iç harcı için orta büyüklükte dört beş adet elma yeterli olur. Güzelce yıkadığım elmaların önce kabuklarını soyuyorum. Kabuklarını soyduğum elmaları rendeliyorum. Rendelediğimiz elmaları tavaya alalım. Üzerine bir çay bardağından bir parmak eksik şeker ilave ediyorum. Orta ateşte pişirmeye başladım. Elmalar suyunu salıp tekrar çekene kadar iyice pişirelim. Elmalar pişti. Bir çay bardağı iri kıyılmış ceviz ekliyorum. Bir tatlı kaşığı da tarçın ekliyorum. Elmaların çok kararmaması için tarçını en son ekliyorum. Ocağın altı kısık. Şöyle bir karıştırdıktan sonra ocağı kapatacağım ve, e, iç harcımı soğumaya bırakacağım. İç harcım soğurken hamurunu hazırlıyorum. Hamuru için karıştırma kabına iki yüz gram tereyağı alıyorum. Oda sıcaklığında olsun. E, tereyağı yerine margarin de kullanabilirsiniz. Bir çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Bir çay bardağı pudra şekeri ekliyorum. Çay bardağı ölçüm yüz yirmi beş milim. Bir yemek kaşığı yoğurt. Bir tane yumurta ekliyorum. iki yemek kaşığı nişasta ekliyorum. Ben mısır nişastası kullandım. Buğday nişastası da olur. Yarım paket kabartma tozu, bir paket de vanilya ekledim. Unu ilave etmeden malzemeleri önce iyice yoğuracağım. Unu yavaş yavaş ilave ederek, e, kurabiye hamurumu yoğurmaya başladım. Yaklaşık dört su bardağı un gidiyor. Unun kalitesine göre miktarı değişebilir. Siz de yavaş yavaş kontrollü ekleyin. Hamur ne çok cıvık ne de çok sert olsun.
Elimize aldığımızda şekil verebildiğimiz macun kıvamında güzel bir hamur olacak. Hamurumu iyice yoğurdum. İyice özleşti. Şöyle kıvamını da göstereyim. Hamurdan portakal büyüklüğündeki bir parçayı kenara ayırıyorum. Bunu kurabiyemin üzeri için kullanacağım. Başta da söylediğim gibi bu kurabiyeye şekil vermesi çok kolay. Hamurdan mandalina büyüklüğünde parçalar koparıp avucumun içinde yuvarlayıp tepsiye aralıklı olarak diziyorum. Benim yapacağım kurabiyeler biraz böyle okkalı büyük olacak. Ama siz isterseniz daha küçük de yapabilirsiniz. Kurabiye hamurlarımı tepsiye dizdim. Üzeri için ayırdığım hamura da iki yemek kaşığı un ilave ediyorum. Hamuru ilave ettiğim unla tekrar yoğuruyorum. Hamur iyice sertleşince avucumun içinde böyle ufalayarak küçük kırıntılar yapıyorum. Hamura un ilave etmeden dondurucuya atıp yaklaşık yarım saat beklettikten sonra rendeyle de rendeleyebilirsiniz. Tepsiye sıraladığım kurabiye hamurlarının üzerine altı düz bir bardakla bastırıyorum. Bakın böyle ortası biraz oyuk oluyor. Eğer daha küçük kurabiye yapmak isterseniz su bardağı değil de çay bardağı da kullanabilirsiniz. Sadece altının düz olması önemli. Kurabiye hamurunuz cıvık olursa çok yayılır. Sert olursa da kırılır. O yüzden kıvamında yoğurmanız önemli. Kurabiyelerin ortasının çok kabarmaması için çatalla delikler açıyorum. Kurabiyelerimin ortasına elmalı iç harcından bol bol koyuyorum. Koyduktan sonra üzerini şöyle bir düzeltiyorum.
İç harcını koyduktan sonra, e, hazırladığım hamur kırıntısını üzerlerine döküyorum. Yaptığım kurabiye hamuru kıyır kıyır çok lezzetli oluyor. İstediğiniz şekli de verebilirsiniz. Bu şekilde de yapımı çok kolay. Tek tek uğraşmadan kolayca hazırladım. Kırıntıların pişerken düşmemesi için, e, şöyle birazcık üzerlerinden bastırarak elmalara yapıştırıyorum. Bu arada fırını da yüz seksen dereceye ayarladım. Isındıktan sonra kurabiyeleri, e, fırına koydum. Hafif üzerleri pembeleşinceye kadar pişiriyorum. Elmalı kurabiyelerim pişti. Mutfağımda mis gibi tarçınlı elma koktu. E, ben elmalı kurabiyeyi çok seviyorum. Şekil olarak da farklı farklı yapıyorum. E, bu şekil en kolayı diyebilirim. Hamur olarak da genellikle, e, bu tarifi kullanıyorum. Kıyır kıyır çok lezzetli oluyor ve uzun süre tazeliğini de koruyor. Sunumuyla da göz dolduran bir kurabiye. İlk sıcaklığı geçtikten sonra kurabiyelerin üzerine pudra şekeri serpiyorum. Bu arada tariflerimi kısa video olarak Instagram ve TikTok hesaplarımdan da paylaşıyorum. Yine Seminya'nın Dünyası olarak o hesaplarımı da takip edebilirsiniz. Beğendiğiniz tariflerimi sevdiklerinizle, arkadaşlarınızla paylaşırsanız sevinirim. Böylece tariflerim daha çok kişiye ulaşmış olur. Beğenilerinizi, yorumlarınızı da eksik etmeyin. Yorumlarınız benim için çok değerli. Herkese tek tek cevap vermeye çalışıyorum. Verdiğiniz destekler için de şimdiden çok teşekkür ederim. Sizlere veda etmeden önce kurabiyemin kıyırlığını da şöyle bir göstermek istiyorum. Görüntüsüyle de göz dolduran, e, kıyır kıyır çok lezzetli bir kurabiye oldu. Henüz tam soğumadı. Bir gün dinlenirse çok daha güzel olur. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Bugünkü tarifim de bu kadar. Beni dinlediğiniz, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka tariflerde, başka lezzetlerde görüşmek dileğiyle. Mutfağınızdan bereket hiç eksik olmasın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.